Eğer ben 21 yaşında olsaydım imam olmak isterdim fakat özendim şey olmadı, okuyamadım.
Ziraatçı olmak isterdim. Seviyorum. Ceviz, kiraz, vişne. Bunların altında olmak isterdim.
Kaporta, garasör, oto işlerinden uğraştım ben. Sanayide yetiştim. 21 yaşında da sanayideydim. Ama çok dükkan açtım, kapattım. Sabahsızlığımdan kaybettim, ayrı mesele.
Dünya şampiyonu olmak isterdim.
Türk sanat müziği.
Neden?
Okumak isterdim. O daha iyi.
Çok işler başardım ama uçak kullanmayı da severim.
21 yaşında olsaydın uçak kullanmayı mı?
Evet.
Hangi işleri başardın, neler yaptın?
Tornacı, kaynakçıyım. Fırıncılık yaptım. Başka mesleklerim daha iplik işlerinde falan hep çok çalıştım. Bütün vasıtaların hepsini kullandım. Bir uçak kullanamadım.
21 yaşına dönseydim okumak isterdim. İş yapmak isterdim.
Gençliğimi doya doya yaşamak isterdim.
Neden?
İşte hep işler koşturduk, şuraya buraya koşturduk. Kendimize düşünmedik yani. Gençliğimizi yaşayamadık. İşten güçten.
Huzur evimizde kalan yaşlılarımıza 21 yaşında ne olsaydım sorusunu sorarak onların geçmişteki hayalleriyle ilgili neler olduğunu öğrenmek için bir etkinlik yaptık. Burada kalan yaşlı amcalarımıza ve teyzelerimize bu soruyu sorduk. 21 yaşında ne olsaydım? Onlar da bize çok ilginç cevaplar verdiler. Biz bu etkinliğin sonucunda burada kalan yaşlılarımızın hayallerini gerçekleştirmek istiyoruz. Mesela bununla ilgili hemen şöyle bir dönüş oldu bize. Mürüvvet teyzem uçak kullanmak istiyorum diye bir hayalini iletti.
Biz bunu sosyal medyada yayınlayınca sivil havacılık işiyle uğraşan bir firma bizim Mürvet teyzemizin hayaline kavuşturmak için destek olabileceğini söyledi. Biz bu firmayla iletişime geçtik. İnşallah ilerleyen günlerde Mürvet teyzemizin uçak kullanma hayalini gerçekleştireceğiz.
Kabe'nin örtüsü kara, yüreğime açtın yara.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar gözyaşlarım, gel gizli gizli kimseler görmeden yaroy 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 yaroy, yol gizli gizli, yol gizli gizli.